Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bir önceki videomuzda ne yaptık? Bir önceki videoda işte seferi nasıl yapacağınızdan kısaca bahsettik. Pek fazla vakit ayırmadım. Aslında ayırsaydım daha hızlı bir şekilde yapabilirdik. Ancak gördüğünüz gibi acımasız sefer bitti arkadaşlar. Nasıl bitti? Sadece bakın az önce bir önceki videoda bahsettiğim takımla ilerledik. Sadece son boss'ta yeşil boss olduğu için Deliana'ya ters elementi olduğu için sıkıntı yaşattı. Bir de gerçi nerede? Burada değil pardon. Şurada yine son boss'ta sıkıntı yaşattı. Deliana'ya ters boss olduğu için. Peki bu noktada ne yaptık? Gördüğünüz gibi Deliana'nın itemlerini aldık. Drakes'e taktık. Başka hiçbir şey yapmadık. Onları da kolayca geçmiş olduk arkadaşlar. Hiçbir hero'ya 60'a atmadan. Yani bu kadar basit bir şekilde başlangıç hesaplarında seferi halledebilirsiniz diyorum. Peki şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar 2x etkinliği var mavi taş için. Mavi taş için 2x etkinliği %0.5'ten %1'e çıkması demek oluyor. Efsanevi şansının aynı zamanda epik şansının da iki katına yani %16'ya çıkması demek oluyor. Bu da gayet göz ardı edilen ama önemli bir özellik arkadaşlar. Çünkü bazı epikler bazı efsanelerden çok daha iyi olabiliyor. Bunun dışında ne var? Alim Teodor için 10x etkinliği var. Şimdi normal şartlarda şu 10x ve 2x olayını bir açalım isterseniz. Arkadaşlar şu an ikisi birden var. Yani şu an yine %1 ile ilerleyeceğiz. Ama 2x etkinliğinden dolayı böyle. Yani normal şartlarda 10x etkinliği geldiğinde size ben taşlarınızı açmanızı önermem. 10x etkinliği geldiğinde. Çünkü 10x etkinliği sizin hiçbir şekilde efsanevi çıkartma ihtimalinizi arttırmıyor arkadaşlar. Sadece efsanevi çıkarsa seçili efsanevinin gelme ihtimalini arttırıyor. Bu da artık endgame olayına giriyor. Yani adamda birçok efsanevi vardır. Sadece o efsanevi istiyordur. Onun için taş biriktirmiştir. O 10x geldiğinde rahatlıkla açabilir. Ama bir başlangıç hesabı aldığınızda ne yapmanızı tavsiye ederim? Bir, etkinlikleri kovalayın. Taşları hemen açmayın. Etkinlikleri kovalayın. Ona göre 2x geldiğinde taşınızı açın arkadaşlar. Şimdi mavi taşlarımızı açacağız. Fakat burada 23 taşımız var. 17 direkt başlangıçta gelendi. Seferden gelenlerle beraber 23 oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir elmas harcamadım. Size de harcamanızı önermiyorum. Çünkü 2-3 tane 60 levele atacağınız hero olacak demiştim daha önce. O 60'a atacağınız hero'lara ustalık açarsınız arkadaşlar. En azından 3 tanesini ustalık açtıktan sonra rahat bir şekilde ilerlersiniz diyebilirim.
Ama biz muhtemelen şu 20 taşla çıkartamayacağız ve videoya da içerik çıksın diye ne yapacağız? Patlatacağız. Değil mi Hatun?
Evet tabii.
<laughs> Şimdi <laughs> pozisyonlar alındı.
Ben de onun için gelmiştim.
Şimdi sırayı sen belirle. Yani hatta biz taşlarımızı alalım, her türlü açacağız biz zaten ya. Biz çıksa da açacağız, çıkmasa da açacağız. Sadece son bir 900 bırakayım. Belki onu tutarız bir ustalık içine. Evet. Şimdi 56 tane taşımız var. Nasıl yapalım?
Uuu.
10-10 mu yapalım? Nasıl yapalım? Ben mi açayım? Ya bir 10, bir 10, bir 10, bir 10.
Tamam. Öyle yapalım evet. Bütün sorumluluğu almayayım ben.
<laughs> Tamam. Önden hanımlar buyur bakalım. Bak şunu istiyorum. Bu arkadaşı istiyorum.
Evet.
Okey mi?
Tamam. Şövalye hayaleti mi yazıyordu?
Alim Teodor.
Alim Teodor, Alim Teodor, Alim Teodor. Buna basıyorum değil mi?
Evet. Luffy bir şey mi yaptı az önce?
Yok.
Oo, güzel. Morak güzel bir epik arkadaşlar. Toplu saldırısı da var. Heh, şimdi sıra bende. Geliyor.
Hadi bakalım.
Geldi. Hadi. Bakın gördüğünüz gibi bayağı epik atıyor. Yani efsanevi almasanız da epik alırsınız bol bol arkadaşlar. Devam.
Ben de mi?
Sen de bir, sen bir ben. Yapıştır. Hadi. Kaç oldu? 40 mı?
30.ya bastım.
40'a basmışızdır ya. 2 sen bastın, 2 ben bastım. Gelmiyordu. <laughs> Bas bir tane daha. İnatçı çıktı ya. Evet.
Bu aralar pek şansımız <laughs> yaver gitmiyor.
Bu aralar enteresan. Basıyorum son 9'u da. Gel bakayım, dur bakalım. Oy, soyu alacağız. Oğlum 2x var lan. Gel lan. Şey yapma. Hadi bakayım. Epi'yi de atmayacaktı. <laughs> Tamam, tekli tekli 7 tane kaldı. Masum.
Heyecan dorukta.
<laughs> Heyecan dorukta abi.
<laughs> Nefesler kesildi.
Hadi bakalım. Enerji. Biraz enerji ya.
Hadi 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 gelsin.
Bir an geldi mi sandın?
Aa.
Abi bu kadar olmaz ya. Bas. Tamam, çöp de olsa efsanevi ver ya. Tamam ver. Alim verme, efso ver yeter.
Hedefi büyük mü tuttuk? Ne yaptık?
<laughs> Hedefimi tuttuk abi. Bas hadi son taş. Ya şimdi size önermediğim diğer nokta, böyle çıkmayınca arkadaşlar gaza geliyor insan.
Son taşta gelebilir. Hepsini aç.
Normalde evet. <laughs> Normalde bu sarı taşları, mor taşları falan bırakmamız lazım. Ki onların da 2x'inde onları açabilelim değil mi? Ama biz ne yapacağız? Dayanamayacağız, yapıştıracağız tabii ki. Mor taşlardan bir başlayalım bakalım. Evet. Hadi bakalım sen de. Aga be. Tamam, sarıya geçtik. 5 tane sarı. <laughs>
<laughs>
Neyse. Sen mi açıyorsun?
Ben basayım bu sefer.
Dur. 56 şey yerimiz yok 5 taneye. Dur bekle. Ya bir sal bizi be abi. Bir sal. Hepsi vermiyorsun zaten. Bari buradan sal değil mi? Geldiği yerde dururuz ama. Onu söyleyeyim. Hadi bakalım. Geldi. Gelmedi lan. Ama güzel epik geldi ha. Örümcek de çok iş yapar.
<laughs>
Abi şaka mısın hadi.
Gelmiyordu. Ah be.
Aga be. Açlık veren dur. Bize diyor ki dur.
<laughs>
Durmak yok, yola devam.
Sonuna <laughs> sabaha kadar buradayım.
<laughs> Yapıştır.
Sonuncu mu bu?
Son abi. <laughs>
Ya. Eğlenceliydi. Yok be.
Abi bu kadar olmaz ya.
Yok be. Gülmedi bize şans bugün.
Aga bu kadar olmaz ya. Evet.
Ben gidiyorum.
Kısacası <laughs> git git buradan gözüm görmesin.
Açınca öyle demiyorsun tabii. Neyse.
Luffy'yi açtıracağım bundan sonra.
Olur.
Evet, bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.